Evet, 7 numaralı grafiğimiz Alfa Sonar Enerji, Alfas ilk hissemizde başlayalım. Biliyorsunuz değerli izleyenler, Ali Yıldırım Official Instagram adresinden hafta içerisinde bu hafta GRT TV'de hangi hisseleri analiz edelim diye anketler düzenliyorum ve teşekkür ediyorum. Sizlerin teveccühüyle on binlerce oy geliyor ve bunlardan işte binlerce oy alan hisseleri de burada huzurunuzda analiz etmiş oluyoruz. Bu hafta yine 4 tane hisseyi sizler seçtiniz ve sizlerin adına da biz de burada teknik analizini yapmış oluyoruz efendim. Şimdi önce özelliklerine bakalım Alfas'ın. Yıldız Pazar hissesi son 3 aydaki primi %-9 para kaybettirmiş. 2024 yılı primi %-35, son bir yıldaki primi %-53. Yani geçen yıl bu zamanlar alan biri Alfas'ı para kazanma umuduyla alan bir arkadaşımız %53, bir de enflasyonu düşünün. %100'ün üstünde neredeyse zararda. Zararda bakın. Dolayısıyla demek ki hisseyi seçerken dikkatli olacağız. Yani öyle tepeden almayacağız. Zaten hisse birçok yerde, bakın özellikle şu ekranın size göre sol tarafında. Görüyorsunuz değil mi? Hiç al vermemiş kardeşim. Sen zaten bunu buradan niye alıyorsun ki? Bak burada biraz al var. Yine sat. Yani kademeli alacaksın, kademeli satacağım ve ne yapacaksın? Buralarda stop yapacaksın. Stop. Stop. Stopsuz işlem frensiz arabadır. Eğer borsada işlem yapan biriysen, değerli izleyici, kıymetli insan, borsada işlem yapıyorsan, hisse senedi piyasası olsun, hangi piyasa olursa olsun, eğer stopsuz işleme giriyorsan, yani ben bunu 25 TL'den aldım, 24 TL'ye geldiğinde, rakamlar üstünden konuşuyorum. Ben bunu kapatacağım, bu pozisyonu, stoplayacağım, zararı kabul edeceğim diyemiyorsan parana yazık. Girme kardeşim borsaya. Parana yazık. Girme borsaya, açık net söylüyorum. Git başka bir şey yap. Stop olamıyorsan, kendine güvenemiyorsan girme borsaya. Gazoz kapağı bağla. Paranı bağlama. Bakın açık net söylüyorum. Sonra ne olur? Bakın. Eksi 53'leri görürsün. Efendim destek bölgemiz 45-53. Ekranın en altında kalmış. Görüyorsunuz zaten. Görünüyor burada. 45-53'ün üstünde kaldığı sürece şimdilik düşüşün bittiğini söyleyebiliriz. Bakın burada düşüşü bitirmiş. 56-74 bölgesinin üzerinde günlük kapanışlar alırsa Alfa Soner. Tekrarlıyorum. 56-74'ün üzerinde günlük kapanışlar alırsa ilk hedef 87-25. Bu bölgeye kadar yükselişlerin biz hızlı olmasının yüksek ihtimal olduğunu düşünüyorum.
56.74'ün üzerinde 87.25'e kadar hızlı bir atak gelebilir. Borsa İstanbul'daki atakla beraber bunun da yükselme ihtimali yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bir trend başlatmış değil. Henüz hala yataylaşma devam ediyor. Ama bu bir trend başlatmayacağı anlamına gelmez. Çünkü şu anda yükselme ihtimali düşme ihtimalinden daha yüksek. Daha yüksek. Alfa Soner, Alfas yatırımcıları iyi dinlesinler. 56.74'ün üzerindeki günlük kapanışlar bizi 87.25'e hızlı getirebilir. Tabii ki yatırım